Şeker Portakalı. Şeker Portakalı, Brezilya'da yaşayan yoksul ve kalabalık bir ailenin çocuğu olan Zeze'nin çocukluk yıllarını konu alır. Zeze çok küçük yaşta okumayı öğrenmiş, hayal gücü son derece gelişmiş, hassas ve duygusal bir çocuktur. Ancak ailesinin içinde bulunduğu maddi sıkıntılar evde sürekli bir gerginliğe yol açar. Babası işsiz olduğu için sinirli ve serttir. Annesi ise çalışmakta ve tüm çocuklara yetişmeye çalışmaktadır. Zeze yaptığı küçük yaramazlıklar nedeniyle hem evde hem okulda sık sık yanlış anlaşılır. Çevresindeki yetişkinlerin çoğu onu yaramaz olarak görür. Bu yüzden sık sık fiziksel ve sözlü şiddete maruz kalır. Oysa Zeze kötü bir çocuk değildir. Yalnızca sevgiye, ilgiye ve anlaşılmaya ihtiyaç duyar. Gördüğü sertlik onun içine kapanmasına ve hayal dünyasına sığınmasına neden olur. Aile daha küçük bir eve taşındığında evin bahçesindeki fidanlar çocuklar arasında paylaştırılır. Zeze'ye küçük, cılız ve kimsenin önemsemediği bir şeker portakalı fidanı düşer. Zeze bu ağacı hayal gücüyle konuşturur, ona bir kişilik kazandırır. Şeker portakalı ağacı Zeze'nin kimseye anlatamadığı korkularını, acılarını ve hayallerini paylaştığı hayali dostu haline gelir. Zeze onunla konuşur, dertleşir, yalnızlığını bu şekilde hafifletir. Bu konuşmalar Zeze'nin kendini hayatta tutma biçimidir. Ailenin maddi durumu çok kötü olduğu için Zeze küçük yaşta ayakkabı boyacılığı yaparak para kazanmaya çalışır. İnsanların bazen merhametli, bazen acımasız davranışlarını görür. Küçük bir iyilik bile Zeze için büyük bir mutluluk kaynağı olabilir. Bu süreç onun çocukluğunun ne kadar erken sorumluluklarla dolduğunu gösterir. Zeze'nin hayatındaki en önemli dönüm noktası Manuel Valadares ile tanışmasıdır. Zeze, Portekizli olduğu için ona Portuga adını verir. Portuga, Zeze'ye bağırmadan konuşan, onu gerçekten dinleyen ve önemseyen ilk yetişkindir. Zeze, Portuga'nın yanında kendini güvende hisseder. Onunla konuşur, güler ve zaman zaman şarkı söyler. Ve Zeze hayatında ilk kez koşulsuz sevgiyle karşılaşır.
Bu sırada Zeze'nin şeker portakalı ağacıyla kurduğu bağ daha da derinleşir. Ancak bir süre sonra yetişkinlerin aldığı bir karar sonucu şeker portakalı ağacı kesilir. Zeze buna engel olamaz. Bu olay Zeze için yalnızca bir ağacın kaybı değildir. Hayal dünyasının ve çocukluğunun elinden alınmasıdır. Ağacın kesilmesiyle birlikte Zeze'nin hayal dünyası sarsılır ve iç dünyası daha da sessizleşir. Zeze için asıl büyük yıkımsa Portuga'nın ölümü olur. Portuga bir tren kazasında hayatını kaybeder. Bu ölüm ani ve sarsıcıdır. Zeze artık hem hayali dostunu hem de gerçek hayattaki tek sevgi kaynağını kaybetmiştir. Bu kayıptan sonra Zeze tamamen değişir. Daha sessiz, daha içine kapanık bir çocuk olur. Hayal gücü azalır ve çocukluğunu erken yaşta geride bırakmak zorunda kalır. Bu hikayeye yakından bakıldığında Zeze'nin yaşadıklarının tesadüf olmadığı görülür. Anlatılan şey bir çocuğun yoksulluk ve sevgisizlik içinde hayatta kalmaya çalışmasıdır. Zeze'nin hayal gücüne bu kadar sık sığınması kendini koruyabilmek için kurduğu bir savunma mekanizmasıdır. Şeker portakalı ağacı bu dünyadaki en güvenli alanıdır. Ağacın kesilmesi ve Portuga'nın ölümü ise Zeze'nin çocukluğunun aynı anda elinden alınmasını simgeler. Hikaye bize bir çocuğun hayatında tek bir anlayışlı ve şefkatli yetişkinin bile ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini gösterir. Portuga, Zeze'ye sevginin ve merhametin ne demek olduğunu öğretmiş, Zeze de bu sevgi sayesinde kısa bir süreliğine de olsa hayata tutunabilmiştir. Şeker Portakalı'nın yazarı José Mauro de Vasconcelos, Brezilyalı bir yazardır. Bu roman yazarın kendi çocukluk anılarından ve yaşadığı yoksulluktan izler taşır. Bu nedenle eserde anlatılan duygular son derece gerçekçidir. Şeker Portakalı ilk yayımlandığı günden bu yana dünya genelinde milyonlarca okura ulaşmış, birçok dile çevrilmiş önemli bir romandır. Kitap yalnızca bir çocuk hikayesi değil, yoksulluk, sevgisizlik ve çocukluk üzerine evrensel bir anlatı olarak kabul edilir. Bu nedenle yıllardır okullarda okutulmakta ve farklı ülkelerde aynı duyguyla okunmaktadır.